Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir videoya hoş geldiniz. Geçen videoda sizlere bu bir sonraki videonun bebiş ismiyle alakalı olacağını söylemiştik. Siz de binlerce yorum yazdınız.
Güzel dilekleriniz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dualarınız için, güzel dilekleriniz için çok çok teşekkürler. Allah tüm isteyenlere baba olmak hepsine nasip etsin.
Nasip etsin.
Ee, arkadaşlar yorumların arasında sadece bir dipnot olarak söyleyeceğim. Birkaç binlerce yorumun arasından sadece birkaç yorum vardı. Gerçekten beni çok üzdü bu erkek adamın erkek oğlu olur lafına. Yani ben böyle yazmış.
Senden iğreniyorum. Bu kadar cinsiyetçi yaklaşılmaz.
Böyle yazmış. Ee, senden iğreniyor, ıy, senden iğreniyorum. Bu kadar cinsiyetçi bir yaklaşım falan. Bakın ben ilk defa ömrümde erkek adamın erkek oğlu olur cümlesini kurmuşumdur. Bu cümleyi de sadece
Ya bir de bence bunu söyleyen insan bence bizi tanımıyor Volkan.
ben ömrüm boyunca cinsiyetçi yaklaşmadım hiçbir kimseye.
Ya şu zamana kadar bizim yaptıklarımıza bakarsan hani bundan e, dört beş yıl öncesinde tepki olarak çektiğimiz e, fotoğraflarda Volkan'ın o süryani fotoğraflarını görebilirsiniz yani.
Ya, ya.
Makyaj yapılmış tepki fotoğraflarını görebilirsiniz. Cinsiyetçi olan bir insan zaten bunları yapmaz.
İnanın çok çok üzüldüm.
Bu sadece gereksiz bu duyar kasma olmuş ya da dikkat çekme, artık bilmiyorum.
Ee, birkaçınız arasında hani ben bununla ilgili Instagram'da story attım. Bir sürü bana mesaj geldi zaten, abi boş ver boş ver önemseme diye de, ama sen de sizden eğer sen izliyorsan dostum sizden beklediğim sadece bir tebrikler demenizdi. Bu cümle bile size ait.
Yani. <laughs>
Yani, e, yani kötü anlamda söylemiyorum ama Türkçe cümlesi olan Farsça'da yok öyle bir anlamlı kelime. Erkek adamın erkek oğlu olur gibi. Ki ben kız çocuğu hep düşünmüştüm. Yani ömrüm boyunca hep kız çocuğum olacağını düşünmüştüm. Hep o planlar da ona göre gidiyor. Yani hani o kız çocuğunun babasıyla olan ilişkisi, erkek çocuğun bir kız çocuğun babasıyla kurduğu ilişkiyi kurmayacağını hep düşünmüşümdür.
Ya o yetiştirmene bağlı tamamen.
Ama Allah böyle uygun görmüş, böyle nasip etti.
Sağlıkla gelsin. Tek istediğimiz o yani.
Bunu da şey olarak yorumluyorum. Babamla hani yapmadıklarım, yapamadıklarımızı oğlumla demek ki yapacağız gibi bir fırsat gibi görüyorum onu. Ee, bir de geçen videoda da hani ilk önce ben kız bekliyorum yani, anladın mı?
En çok beni sevecek.
Patlayacak, pembe gelecek. Orada özellikle diyorum şey. Hani diyorum ki hani erkek olsa da <laughs> sevim bu. Ya bir tane de yeni bir yorum gelmiş. Ben kız olarak çok üzüldüm. Kızınız olsa hani, hani oğlunuz ol, yani kızınız olsaydım, kız olarak da olsaydı çok üzülürdüm bu video. Yani bak anladım, o kadar kırıldım ki.
Aa.
Bak o kadar kırıldım ki bu yazılara. Anlatamam yani. Anlatamam yani. Neyse.
Ama yani şimdi herkesin içinde bir şey vardır. Hani içten içe biri e, ne bileyim kız olsun ister, biri oğlu olsun ister.
Hayır o değil. Bu yine erkek adamın erkek oğlu olur lafına istinaden.
Ama
Çok üzüldüm. Bak çok üzüldüm. Ben ömrüm boyunca bir kere kullandım o cümleyi.
yani.
O da avukat arkadaşımız var. Kızınız olacak, onun da erkek çocuğu var. Kızınız olduğunda ona kız er, oğlumuzu alacağız falan. Ben ona istinaden, anladın mı? Yani erkek adamın erkek yoksa.
Ben hayatım boyunca cinsiyetçi bir yaklaşımda bulunmadım. Demek ki bizi hiç tanımamış, hiç tanımamış bizi. Neler yaptığımızı hiç bilmemiş. Biz neler neler yaptık şu beş yılda. Ama belli ki o zamanlar onların yaşı çok hala ufak. O zamanlar çok ufaktı.
Muhtemelen tanımıyorlardı.
O zaman çok ufaktı demek.
Ya da tanısalar bile dediğin hani, e, senin buna kırılacağını düşünüp gereksiz bir duyar kasma ya da, e, dikkat çekme de olabilir. Onu da bilmiyoruz.
Arkadaşlar yüzlerce isim baktık. Yüzlerce isim araştırdık.
Baktık deme lütfen. Ben baktım.
Şimdi hayır, Melis bana söylüyor, okuyor. Ben aralarından bir tanesini çok beğendim. Tamam mı? Ama hani seçme değil. Ama önce şimdi sizle beraber oturup telefonla böyle ne bileyim isimlere bakmaktansa ee, istediğimiz de istediğimiz değil de yani üstünde durduğumuz veya ona göre aradığımız, isim aradığımız kriterlerin üstünden geçeceğiz. Siz de o çerçevede isimlerinizi, aklınıza gelen isimlerinizi yoruma yazmanızı bekliyorum. Aa, aa bir şey göstereceğim. Abi fotoğrafa bakar mısın? Burada bir şey var, orada bir ışık var. Oraya bakmayın da bakar mısınız fotoğrafa? Bir fotoğraf paylaştık. Göbeğinin kocamanlığına bak.
O oturuştan oturuştan.
Ben de ben de yapıyorum aynısını. Şey yapmak istemiyorum. Üzülüyor biliyor musunuz? Şimdi ben karın kaslı olsam, o göbekli olsam üzülüyor.
Çok düşüncelidir babadır.
Ben de o yüzden ben de tam olarak aynı size gitmeye çalışıyorum <laughs> ona. Bakın.
Sen beni geçtin ama.
<laughs> Düşünsenize dokuz aylık geldiğinde ben de böyleyim.
<laughs>
Aslında deneyeceğim ya. Dün babalar günüydü.
Hayır.
Dün değil öbür gün. Bu arada dün Melis'in doğum günüydü.
Evet.
Melis'in iyi ki doğdun Melis hediyelerini, yani yorum olarak hediye yorum alta bekliyorum Melis'in doğum günü. Bir de dün işte ondan önceki gün babalar günüydü ya, şey yapmak istiyordum. Şimdi vücut iyiyken biz biliyor ağda falan yapıyordum ben biliyorsunuz. Tam buraya böyle <laughs> yapıp Melis de göbekleri açıp buraya babalar günün kutlu olsun falan buraya da ya ama işte yapamadık ya.
Ya. Daha o kadar büyümedi ama.
Neyse. Aynen dün o işte o gün o bu lafı söyledi de dur ben de seninle dokuz aylığa doğru geleceğim bakayım böyle. Bu baba upgrade'i, ben onu anladım.
Baba upgrade'i.
Anladın mı? Babalık haberi geldi mi siz böyle bir update oluyorsunuz yani. Neyse. Arkadaşlar Bebiş ismiyle ilgili helal helal. Bebiş ismiyle ilgili belli bir kriterler çerçevesinde arayalım dedik ismi. Bunlardan biri işte ismin ee, tamamen hani bilindik Türkçe isimler olmaması. Çünkü hani
Ya bilindik de olabilir de e, şey böyle Türkçe karakter fazla içermesin ki hani yabancı dillerde de telaffuzu çok zor olmasın e, diye düşünüyoruz.
ya bak ben de şey istiyorum ya. Ben de şey olarak düşünüyorum. Bak her çocuk belli bir yaşa geldiğinde isminin isminden isminin hakkında düşünür yani. Yani belli bir ortamdayken isminin güzelliği veya isminin işte hava havalığı, isminin yakışıklılığı diyelim. Ben nasıl hangi terimle anlatayım bilmiyorum. Mesela benim ismim Volkan'dı, abimin ismi Kevin. Ulan on dokuz yaşında falan hani Ben düşünüyordum bunu. Niye benim ismim Kevin değil? Çünkü girdiğin yerde tamamen böyle Kevin dedim oha oluyordu. Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum ben bir ara Eskişehir'de benim adım Kevin demişliğim bile var ya. Yani. Ee, bence bir isminden, çocuğun isminden çok mutlu olmalı. Yani böyle kullanırken, belli bir yaşa geldiğinde kullanırken yani gerçekten ulan o babaya bak harbi kıyak adammışsın baba. Bunu demeli bana, <laughs> anladın mı? Yani bu nasıl bir isim bana göre?
İsmi ben buluyorum ama
Koyan benim. <laughs> Ne ya?
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Sonra isminin içinde işte hani yumuşak G falan filan olmaması, te- telaffuz.
I harfi özellikle çok zor, e, söyleniyor diğer yabancı dillerde. I harfini söyleyemiyorlar.
Yani bak çok beğendiğim doğa isimleri var Türkçe'de. Hani doğa, kendi doğa, okyanus, işte ne bileyim e, deniz, toprak.
Doğa, toprak.
Bak bu isimlere gerçekten çok seviyorum ama hani birden Toprak Alaei garip geliyor. Soy ismi zaten garip çocuğun yeterince.
<laughs> Evet.
Anladın mı? Yani Melis sırf o hani soy isim çok garip diye kendi soy ismini de sakladı. <laughs> Yani Melis Sarı Alaei, Alaei lan.
Aynen. Ben resmi olmayan yerlerde hala Melis Sarı diyorum. Çünkü Alaei deyince ha yapıyorlar böyle, kodlamak zorunda kalıyorsun falan.
Aynen. Antalya, Lüleburgaz, Antalya, Edirne, İstanbul. Artık hep bu.
<laughs>
Anladın mı? Hep bu. Soyadı zaten garip.
Evet.
Yani ismi de öyle şey koymamız çok bir fark değiştirmez. Yani birden Doğa Alaei biraz yani koy, koymuşken ikisi de garip olabilir. Anladın mı?
<laughs>
Hem ismi hem soy ismi garip olabilir. Bunu dert etmiyor, bilmiyorum. Böyle bir artısı var yani soy ismin garip olmasından.
Yani ya da şey diye de düşünebilir. Yani baba zaten soy isim garip, bari ismimi düzgün koyaydın da diyebilir yani.
Ya <laughs> aynen öyle bir bakış açısı da var.
Biri anlaşılır olsun.
Yani genel olarak çocuk büyüdüğünde isminden memnun olmalı. Bu yüzden insanlar böyle iki isim falan koyuyor. Beğendiği ismi kullansın gibi ama bilmiyorum. Biz bir isim beğendik.
Bence tek isim yeterli ya.
Tek isim yeterli ama işte
Tek isim olmalı yani. Çok uzuyor böyle.
e, sonra başka rahat söylenebilecek. Yani e, uzunlamasına değil de rahat söylenebilecek.
Ya bir de anlamı önemli bence.
Anlamı
Çünkü insanlar kesinlikle, e, isimlerinin anlamlarını taşıyorlar karakter özelliği olarak.
Volkan. Anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Duygusal adam. <laughs> Ben kendi is-
Sen öyle bil. Sen öyle bil.
senin is- isminin anlamı ne?
Benimki anaç arı demek.
Anaç.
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 İşte dişi kuş işte ya.
İş, yuvayı yapan mı? Anaç, anaç arı adı mı?
<laughs> Anaç.
Çok çok anaçtır benim karım. Çok çok.
Anacım tabii ki.
Tabii ki canım güzel karım.
Tabii ki anaç bir insanım ben.
Ben de ona diyorum, dalga geçmiyorum ki.
Dalga geçiyorsun sen.
Hayır, hayır, hayır. İsmi söyleyelim mi? Bu arada bunu, bunu sizden bunu rica ediyorum. Bu kriterler perspektifinden baktığınızda buna göre isimleri yorum olarak yazarsanız sevinirim. Çünkü biz Bulduğumuz ismi koyacağız demiyorum şu anki ismi.
E şu an en iyi seçenek o gibi görünüyor.
Ama şu anki favori o. Önde giden o yani.
Evet. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Aç söyle.
Hatta şimdiden annem öyle e, seslenmeye başladı bebeğe.
Söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Sen söyle, sen söyle.
Arel diye düşünüyoruz biz arkadaşlar.
Aynen. Arel Alaei.
Arel.
A R E L. Değil mi?
Anlamı da temiz, dürüst e, demek. Anlamını da çok beğendik. E, söylenişi de çok güzel. E, yabancı dillerde de telaffuz edilebilir. Yani telaffuzu zor değil.
Aynen.
Arel. Arel Alai.
Arel Alaei. Bilmiyorum ya. Bence benim aklıma çok yattı. Ama işte bu, bu isimde de Türkçe bu arada. Hani böyle şu an böyle şu an yine duyarcılar gelmesin.
E, evet.
Ulan Türkçe isim ne, nasıl Türksün sen falan. Türkçe bir isim. Türkçe kökenli bir isim.
Türkçe kökenli bir isim.
Ee, dürüst, temiz anlamında. Dürüst, temizdi değil mi?
Dürüst, temiz.
Şu babasının özelliklerini taşıyor. Anlatabildim mi? Oğluşum benim. <laughs> Oğluşum benim.
<laughs> Göster bakayım onu. Onu da yapma sakın.
Yok yapma.
Vallahi linç ederler seni.
Ama dur yayında yayında düşünüyorum.
<laughs>
on beş gün ban yeme karşılığında <laughs> çıkarım böyle.
Vallahi bu sefer linç ederler yani.
Arel Alaei diye düşündük. Yani Aren var.
Arel.
Farsça kökenli bir isimmiş o da. Kum, altın kum taneleri demekmiş. Ama
Arel'in anlamı daha güzel bence ya.
Arel daha güzel gibi geldi. Ama bu isimde işte tek isim olmalı.
Söylenişi de daha güzel geliyor. Arel.
Eğer şimdi buna ikinci bir isim koysak böyle İspanyol gibi gözükecek, anladın mı? Yani bilmem ne Gonzales tadında olur ya, böyle uzun üç isimler olur ya.
Ya, yani Arel kısa da bir isim aslında.
Kısa, kısa.
Güzel yani. Yazması da kolay.
Başka dillerde de Arel söylenir yani. Hani mesela Can'a Can mı ne diyorlar ne bileyim.
Can, Can. <laughs>
İşte T mesela yumuşak G, T, I falan bunları birçok yerde böyle aksanlarında söyleyemiyorlar. Ama Arel söylenilebilir, yuvarlanabilen bir isim.
Söylenebilecek bir kelime. Erol.
Bilmiyorum. Arel. Arel. <laughs> Arel. Ne diyorsunuz? Arel ismine ne diyorsunuz ya? Onu da yorumlara yazın. Ama dediğim gibi bu perspektif, perspektif, perspektiften yaklaştığınızda bu bakış açısıyla aynen.
Bu bakış açısı diyelim şimdi. Türkçe konuşalım.
Bu bak ya çok e, şey, bilmiyorum, çok yabancı isim.
Sofistike insanlar yani siz nasıl diyorum?
<laughs> Türkçe'de nasıldı o? Türkçe'de nasıldı?
<laughs>
Sahanda yumurta. <laughs>
Sani sahil abi.
Arel ismi güzel. Arel ismi güzel.
Yani bize öyle kulağımıza hoş geldi ama sizin de e, aklınızda başka bir şey varsa mutlaka yazın.
Yorumlara yazın.
Bu arada bebişimin ilk kıyafetini aldım.
İlk lan, ilk lan. İlk oğlum. Şuraya bakayım.
Hastane çıkışı takımını aldım.
Aynen.
Ya dur dur şunu göstereceğim.
Bunu, bunu ben yüzüm ya.
Şunu şunu şunu. Tipe bakın.
<laughs>
<laughs> Tipe bakın.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne bakayım?
<laughs>
E, nasıl?
Evet böyle giyinecek.
Başka neleri var?
Bak o mendilin altında aç.
<laughs>
Bu ne lan? Bu ne?
Abi ya. Çok tatlı, dediğim gibi Allah isteyenlere nasip etsin.
Çok tatlılar.
Allah çocuk isteyenlerin hepsine nasip etsin.
Sağlığıyla gelsin bebişimiz.
Sağlığıyla gelsin.
Bunu da koy.
Bu ne oğlum? <laughs> Açsa ben de gösteririm. Aç aç. <laughs>
Bir de bunun alt şeyi vardır. O çok tatlı.
Bu bebişin <laughs>
Patikli. Onun altına aynen o.
Şuna bak. Bu bebişin ilk. Daha hiçbir şey yok. Bu ilk kıyafeti.
İlk, ilk eşyası. Evet.
Aynen ilk eşyası. Bunu da ömür boyu saklayacağım. Benim, mesela benim neydi? Tu- tulum mu diyorsunuz?
Tulumum, tulumum var mavi.
Bir tane bizim tulum var. Abim giydi. Ben giydim. Kuzenlerimiz giydi. Abimin çocuğu giydi. Şimdi de bizim bebek giyecek. Böyle mavi bir tane tulum. Hatta bu spor serisinde vardır. Spor serisinin son bölümünde sanırım ya da üçüncü bölümünde kanalda var.
Ha, evet. Vardı.
Onu da alıp onu da sonra çerçeveleteceğim.
Oğluşum benim. Sanki babaya benzeyecek gibi.
Valla ben bu fotoğrafı... Ya Melis izin vermiyor görüntüleri koymamıza da bu fotoğrafı koyabilir miyim?
Yani bilmiyorum.
Bak çocuklar baksın, yemin ederim anlayacaklar. Melis alnı bak tam olarak senin gibi. Bak senin alnında burada iki tane şey var senin alnında. Senin alnın da açık. Alnı aynı sen olacak. Burnu bak yukarı doğru bakıyor. Burnu bak kesinlikle yukarı doğru bakıyor. Burnu da senin gibi olacak. Ama benim burada şaşırtan şey yok.
Dudaklar.
Yok, dudaklar bana benziyor. Benim
Dudakları kocaman şimdiden.
Benim bir de üst dudağım küçükken ben düştüm, koptu.
<laughs>
Yani üst dudağımın ince olmasının nedeni tamamen kopmuş olması.
Bu ince hali bile düşünün ya.
Alt dudağım tam öpmelik yani. Yakışıklı oğlum benim, yakışıklı oğlum benim. Burnu aynı sen. Bak ama burada beni şey yapan şey bu Alailerin burnunun burasında bir şey vardır abi. Ben de ameliyat oldum anladın mı?
Kemer.
Kemer vardır ama hepsinde vardır Alailerin. <laughs> Yani kızında erkeğinde, dedesinde babaannesinde, torunlarda bir bu. Yani bildiğin bildiğin Osmanoğullarında vardır ya, hepsinin burnu aşağıdadır.
Bir abinlerde yok, abinde yok sanırım.
Bu onun gibi bir şey, anladın mı? Bütün Alailerde o vardı, bir o. Bir de buramızda bir leke var abi. Bak şu an çok göbek yok, göstermeyeyim şu an. Bir de buramızda bir leke var.
Burada mıydı, öbür tarafta mıydı?
Bu tarafta, bu tarafta. Değil mi?
Bakayım bir.
Bakayım. Hı? Burada.
Burada.
Şu an çok göbek.
Göster, göster bak.
Bak burada görüyor musunuz? Burada. Bir lekemiz var abi. Herkeste var. Yani bütün kuzenlerde var, bütün amcalarda var, dede, dedede vardı, dedemin babasında, hani herkeste var.
Alay nişanesi.
Herkeste hep de merak etmişimdir. Yeni doğan bizim ailemizde, yeni doğan bebeklerde var mı diye. Hepsini de kontrol ettim. Bakalım bizim çocukta olacak mı? Yani onu da bakarız. O da doğduğunda bir inceleme. <laughs>
Benim gözüm eksik mesela. Ay aman onunki tam olsun.
Yani dudakları dudakları bana benzer.
Onunki tam olsun.
İnşallah kirpikleri de bana benzer. Senin kirpiklerin kısa.
Evet. Evet.
Burnu sana benzesin. Gözü de sana benzesin. Saçı da...
Bu ne canım, ısmarlama.
<laughs>
<laughs> Bunu sana benzesin saçı.
Yani umduğumuzu, umduğumu söylüyorum yani.
<laughs>
Bizdeki eksikler işte.
Yalnız çocuk büyüyünce bunu izliyormuş. Tam tersi bir suratla böyle.
<laughs> Sizin yapacağınız işe <laughs> böyle mi yapılır lan?
<laughs> Neyse sağlıkla gel. Oğluşum benim.
Amin, amin.
Sağlıkla gel.
Ya bakmayın böyle konuşuyoruz da öyle. Ya bilmiyorum, ben kendi çocuğumla da dalga geçebiliyorum ya da kendimizle de dalga geçebiliyoruz. Böyle olmalı bence. Eğleniyoruz yani ama o karşı taraf bunu yanlış anlamamalı. Birden işte o şey gibi.
Evet.
Erkek adamın erkek oluyor. Ya da şimdi de bana iğreniyorum dedi lan.
Iy, iğreniyorum senden. <laughs>
Ulan ben bir erkek olarak sen kadını hakkını senden daha fazla savunmuşumdur yani birçok mecrada.
Yani.
Ben abi biz TEDx'te falan bile, tabii TEDx'e gitmemiştik, hatırlıyor musun? Ben sonradan öğrendim TEDx'in çok önemli bir şey olduğunu. Dün işte bir tane <laughs> pis nöroloji uzmanıyla, nörologla konuşuyorum.
Nörolog.
İşte TEDx konuşmacısıyım. Ulan bizi çağırdılar, biz gitmedik. <laughs> Ulan hatırlıyor, sonradan anladım. TEDx çok önemliymiş. Yani böyle gerçekten boş insanları almıyorlarmış oraya, anladın mı?
Yani.
Ben de okul, ben üniversite konuşması gibi bir şey sandım abi. <laughs> Ne bileyim.
Orada bize soracaklar nasıl tanıştınız?
TEDx Üniversitesi.
<laughs>
Arel diye düşündük. Sonuçta arkadaşlar Arel Alai.
Arel. Ya bir dakika, bu yine senin önünde, ben duyulmayacağım.
Yani
Bir de böyle önüme geçiyor.
özür dilerim.
Çekil bakayım.
Özür, özür dilerim.
Çekil.
Arel Alai. Yok, heyecanlıyım ya. Ne yaptığımı bilmiyorum pek gün içerisinde cidden. Hani sürekli bir şey yapmaya çalışıyorum. İşte evi temizleyeyim, bilmem ne yapayım.
Ay yine başladık Allah. Sabah kalkıyorum bak, köpekleri çıkarıyorum. <laughs> Evi süpürüyorum.
Daha say say. Mu- mutfağı, mutfağı temizliyorum.
Ezberli de herkes ezberledi Volkan.
Ee, hayır bu ben benim görevim diyorum. Siz niye bunu şey yapıyorsunuz ki?
E tamam, niye görevinse anlatıyorsun sürekli?
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Ben Melis, Melis hamile kaldığından beri hormonlarda ciddi anlamda değişiklik oluyor. Vücudu değişiyor, hormonları değişiyor, gergin oluyor. Bu evde beni bir kere dövdü.
Ya saçmalama Volkan, şunu söyleyip durma ya.
Bak. Y- yemin ediyorum.
Çocuğum izleyecek bunu.
Ya yemin ediyorum ya, evde beni dövdü.
Diyecek bana ne yaptın?
Hani üstümü başımı yırttı. iki üç gün sonra geldi. Volkan ne olmuş buralarına dedi. Buralarım mosmordu. Buram mordu, sırtım mordu. Yani arabanın anahtarını ver diyor. Dedim ki sinirli, vermeyeyim arabanın anahtarını. Vermiyorum dedim. İner aşağı arabayı parçalarım. Bak tamam, muamele böyle. Ama hayır, bunu söylemek isterim.
Ya abartıyorsun. Abartıyorsun.
Aranızda hamile, aranızda eşi hamile olanlar veya eşi hamile olacaklar veya çocuk planları olan, daha şimdi sevgili olan, sonradan evlenecek olan böyle insanlar vardır.
Öyle, öyle de olmadı.
Bizim izleyici kitlemiz çok uzun zamandır beraberiz. Anlatabiliyor muyum? Chat. Chat diyorum. <laughs> Çok uzun zamandır birlikteyiz. Gerçekten kocanın davranışlarıyla alakalı olan bir şey. Yani evet, eşinizde bir, eşinizde bir bu, bu kadar basit yorumlamamalısın bence.
Yani bir suyuna gitmen gerekiyor. Biraz alttan alman gerekiyor.
Bu, bu çok basit bir yorumlama.
Bak hayır, sen mesela normalde alttan alan bir insan değilsin. Yani genelde almazsın.
Bu basit bir yorumlama bence.
Ben ne uğraşacağım dersin yani.
Eşiniz gerçekten değişiyor, hormonları değişiyor.
Böyle sabırlı olun, bilmem ne olun, bu anlamlarda söylemiyorum ama genel olarak olayın gerçekliğinin farkına varsanız, içinde neler yaşandığına dair görseniz o kadar normal ki.
Aynen, evet.
Yani bak değişiyor, vücudu değişiyor, her şeyi değişiyor.
Değişiyorsun.
Yani ve onun içinde o ki o içinde yaşanılan mucizeyi görebilseniz ki teknoloji artık buna elverişli oluyor. Gerçekten bak videosu var içeride lan, küçük bir tane yani sperm geliyor, insana dönüşüyor, içeride mutasyon.
Hı hı.
Biz bunu normalde televizyonda izliyoruz.
Şu an avucumuzun içine sığacak büyüklükte mesela.
Aynen bu kadar şu an.
A- Avuç içine sığacak büyüklükte.
Bunu biz böyle bir televizyonda izlediğimizde mutasyon diyoruz birden falan buna yani. İçinde gerçekten erkek olarak hiçbir zaman bizim tadamayacağımız bir duygu. Hiçbir zaman anlayamayacağımız bir duygu. Yani
Evet, çok çok mucizevi bir şey. Mesela şimdi benim onunla kurduğum bağı sen asla anlayamazsın.
anlamayacaksın. Yani dün konuşuyorduk Melis'le, işte doğum günüydü, yemeğe götürdüm Melis'i. Ee, tek yumurta ikizleri mesela. Düşündüm ben tek yumurta, çift yumurta olayını dün Melis bana anlattı da öğrendim. Bazı kadınlar, ben dedim niye bizim ikizimiz olmadı? Dedi ben tek yumurta. Ama tek yumurta ikizi de oluyormuş. Abi düşünsene, tek yumurta ikizini düşünsene, tek bir yumurtalığın içinde bu kadarlığından beri beraber. Yani her, yani aralarındaki bağı düşünemiyorum bile. Bu çok özendim, çok imrendim. Keşke benim de ikizim olsaymış. Aralarındaki bağı, o çift tek yumurta ikizlerin arasındaki bağı.
Çift yumurta ikizi de öyle Volkan. O da
Ama bak tek yumurta çok daha şey, yani
ya zaten şey tek yumurta ikizleri aynı cinsiyette olurlar. Çift yumurtadakiler farklı olabilir.
benim aralarında benim demek istediğim şey bir yumurtalığın içinde, bir yumurtalığın içinde, yani yumurtanın içinde çok, yani çok uzun zaman beraber zaman geçirmeleri, birbirlerini hissetmeleri.
Yumurtanın içinde.
Onlar ömür boyunca gerçekten birbirlerini hissederler.
Hissediyorlar artık.
Varsa aranızda gerçekten yoruma yazsın. Aranızdaki o ilişkiyi çok bilmek istiyorum. Bağı, ne hissettiğinizi çok bilmek istiyorum.
Bak mesela karakterleri genelde tam tersi olur, tam zıttı olur.
Ama ne mükemmel bir şey.
Tek yumurta ikizlerinin.
Ne mükemmel bir şey. Hiçbir zaman onsuz olamam yani. Düşünüyorum da.
Birbirini tamamlıyor gibi.
Eğer aranızda varsa öyle çift yumurta ikizi, tek yumurta, bakayım çekiyor mu hala? Evet, kayıttayız. Action. Ne kadar mükemmel. Şimdi an, bu bundan yola çıktığında anne de mesela bebeğiyle aynı şey. Tamamen Melis şu an onu içeride hissediyor. Ben hani benim için gaz gazın olur bu yani, anladın mı? Karın içerisindeki bir hareketlenme bir erkek için o sırası gelmiştir <laughs> yani, anladın mı? Ama abi oha, oha.
Ya da ishal olmuştur ya. <laughs>
Elini buraya koyuyorsun abi. İçeride, içeride oynuyor.
Hareket var.
Yemeği beğenmediği, tadını beğenmediği bir yemek yediğinde kordonunu çekebiliyor. O çektiğinde sıkıyor.
Kordonu sıkabiliyor. E, tadını beğenmezse öyle bir şey yapabiliyor.
Kordonu tutuyor, sıkıyor. Sen orada hissediyorsun. Kafasını çeviriyor, ellerini böyle yapıyor falan.
Ben şu ana kadar öyle bir şey hissetmedim.
Çünkü hep babası lezzetli yemekler aldı kızısına, kızısına. Çok enteresan bir bağ. Yani eğer baba adayı bu açıdan olayı bir keşfedebilse, görebilse, içeride neler döndüğünü, neler olduğunu, çocuğun ne süreçte nasıl büyüdüğünü, nerelerinin geliştiğini, yani bunların hepsini bilse o zaman bir aydınlanma yaşıyor.
Bir de mutlaka şeyi tavsiye ediyorum. Aynen, e, böyle genelde anne adayları bir program indirirler hamilelikle ilgili.
Evet.
Haftalık böyle bebeğin neleri gelişiyor, e, neler oluyor hepsini, e, takip ederler.
Çok güzel ya.
Aynı şeyi hani ar-, e, izleyenler arasında baba adayları varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bir kere empatiyi sağlayabiliyorsunuz.
Bakın ben okuyacağım. Bu haftanın, bu hafta bebişimizin nasıl olduğunu okuyayım, anlayacaksınız. Bebişinizin yani aynen dediği gibi empati kurabiliyorsun. Ve o zaman her şey senin için çok güzelleşiyor. Çok daha güzel, normalleşiyor. Çünkü cidden Melis birden hormonu zıplıyor. Sen aynı şekilde ona üstüne gittiğinde tek zarar verdiğin şey çocuğun oluyor.
Evet.
Anladın mı? Çocuğuna zarar veriyorsun.
Çünkü benim yaşadığım duyguyu birebir o da orada yaşıyor.
Evet.
O siniri o da orada yaşıyor. Ne bileyim üzüntüyü o da yaşıyor.
O yüzden e, eşinizin eşinizdeki değişimlik değişimleri sadece gözlemleyerek değil, araştırarak da, gerçeği bilerek de yaklaşırsanız o dönemi rahatlıkla atlatabilirsiniz.
Ona göre davranmak gerekiyor.
Tabii antidepresanla da, ben antidepresana başladım. <laughs> Ben antidepresana başladım.
Volkan!
Gitmedim mi doktora? Doktora dedim ki karıma katlanabileceği bir ilaç ver bana. <laughs>
Çok ayıp.
Abi bebeğimizi
Bir dakika, bugün, e, bebişimiz on sekiz hafta beş günlük.
aynen iki yüz, yani ortalama iki yüz gramın üstünde ve boyu da on, on üç on beş boylarında.
Yok, şu anda en son baktırdığımızda on sekiz santimdi boyu.
Oh, uzun boylu olacak bizim bebişimiz o zaman.
E, kilosu da iki yüz dokuz gramdı.
Bebeğiniz. Bebeğiniz artık deriyi, rah-, deriyi rahminde darbeleden <laughs> bebeği
Bebeğiniz artık deriyi rahimde darbelerden koruyan vernix, beyaz koruyucu kaplama tabakası ile kaplıdır. Bazı bebekler bu kaplamayla do- doğarlar ancak doğumun belirlenen tarihi yaklaştıkça bu azalır. Bebeğiniz artık daha fazla bir bebeğe benziyor. Kolları ve bacakları orantılı, derisinin altında yağ tabakaları ve net olarak Göremiyorum.
Tanımlanan.
Tanımlanan yüz hatları var. Ya.
Eğer miniğiniz.
Eğer miniğiniz bir kız bebekse şimdiden doğduğunda sahip olacağı yumurtaların yarısına sahip olacaktır. Cinsiyet artık bir ultrasonla belirlenebilir. Şu anda bebeğiniz günde sadece yaklaşık altı saat uyanık kalıyor.
Şimdi bak, bir önceki haftalarda tam gelişim süresi olduğu için onlar daha da enteresandı. Bu hafta işte çocuğunuzun işte ne bileyim iç organları, bu hafta çocuğunuzun ne bileyim ya bir sürü öz- görüyorsunuz gelişimini anlatıyor haftalık haftalık orada.
Evet. Bir dakika, hangi haftaydı o ya? Bir dakika.
Artık bebeğiniz bu hafta ses duyabiliyor, tatları alabiliyor, eğer tadı beğenmezse kordonunu sıkabiliyor gibi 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 çok şeyler var.
Ya.
Çok öyle haftalık var.
Evet.
Muhakkak baba adaylarının annelerinin indirdiği programı kendileri de indirsin ve oradan baksın neyin olduğunu.
Zaten programlar soruyor sana hani bebeğin nesi oluyorsun, annesi, babası e, diye şey yapıyor.
He. Aynen. Ah, bir isim videosu nerelere geldi. Heyecanlıyız diyorum ya, heyecanlıyız.
Hakikaten ya.
Nazar değmesin. Dediğim gibi arkadaşlar dualarınızı eksik etmeyin. Ee, biz kötü amaçlı veya kötü düşünceli, niyetli insanlar değiliz.
<clears throat> Niyetli.
O tekrar o yazan arkadaşa söylüyorum. Biz gerçekten bizim bu ülkede, bu ülke için veya daha yaşadığımız mahalle için bile olsa daha güzel yaşayabilmek için yaptıklarımızı bir bilsen dediğine sen de üzülürsün. Ben bunu nasıl Volkan'a dedim diye. Biz çok çabaladık. Biz çok çabaladık düzgün insan kalabilmek için ve kaldık da. Anlatabiliyor muyum? S- e, o yüzden bir kere daha düşünmeni isterim. Ya da bizim yine kanalımızda geçmişe git, yaptıklarımızın orada kanıtları var. Oradan da bakabilirsin.
Evet.
Arkadaşlar Arel Alaei diye düşündük. Ama siz de bu açıdan, bu belli kriterler açısından eğer başka isimler aklınızda varsa muhakkak söyleyin. Yazın yani yoruma.
Yazın mutlaka. Bekliyoruz yorumlarınızı.
Kendinize iyi bakın. Yine canlı yayınlarda olacağız. Bize hem desteklemek için bizi böyle Instagram'lardan da takip edebilirsiniz. Twitch'e de bakabilirsiniz. Melis'in son attığım fotoğrafına muhakkak bakın ama. Muhakkak bakın.
Ya bu arada o kadar da kilo almadım ha, oturuşumdan öyle. Volkan dedi ki ay göbeğin de güzel çıktı, dur çekeceğim dedi. Hemen bir de paylaştı.
Aa, çok güzel abi. Bak ya. Ne dalga mı geçiyorsun? Bebek ya. Bebek ya. Ya ortasında çizgi var. Ya bir de böyle Fido'yu da Fido'yu da alabiliyorum ya şeye. Fido'yu da fotoğraflayabiliyorum ya. Hem bebek hem Fido yan yana. Çünkü bu bebişin yani
Ya tamam tamam tamam, kapat konuyu.
bak ona çekeceğim şimdi, götüreceğim ona. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bebek de olsun bak neler yapacağız. Büyüsün bak ne şakalar. Şimdilik şakaya ara verdik. Bebek bir doğsun bak neler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Dur Fido'ya çevireceğim kamerayı.
Görüşürüz.
<laughs> Tipe bak.
Annesinin kuzusu.
Elay.
Topunu da almış önüne.
Elay. Elay.
Allah, Allah, Allah. Gel bebeğim. Ay.
A gayret, a gayret, a gayret, a gayret.
Allah, Allah, Allah. Oh.
Aferin oğluma. Pufi Elay, cımbılı kocaman.
Bebeğim bu.
Şimdi dönüp diyecekler yine şey tutacak. Ne demek cımbılı kocaman?
<laughs> Onu bilmiyorlardır, boş ver.
O ne cinsiyetçi bir yaklaşım. Azdır. Bir de Fido'nun beyni kafasını bir eğ. Fido'nun kafasını bir eğ. Carlos da arkada bak. Abi, abi, abisi. Dur lan, geliyorum ben de bir poz vereyim. Hep beraber verelim. Gel Carlos. Carlos gel. Gel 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 gel.
Kızım.
Buraya, buraya gel. Anladın mı abi?
<laughs> Hayır, duygusuz falan değil.
O duygusuz. Sonra diyorsun ki niye kızıyorsun? Gel böyle bir ikimiz duralım. He? Ay. Oraya bak, oraya bak baba. Oraya bak lan, oraya bak.
Oh, oh.
Buraya bak.